Sevgili seyirciler, yeni bir Haberatör programına hoş geldiniz. Bugün karşınıza yeni skandallarla geliyoruz. Özellikle çocuklarımızın, geleceğin güvencesi çocuklarımızın hangi şartlarda üretilen poğaçaları, kurabiyeleri, kruvasanları ya da bilumum pastane malzemelerini yediğini göreceksiniz. Gittim, bizzat kendim bastım. V T R'ye girelim. Sevgili seyirciler, şu anda İstanbul'da bir pastanenin iki katı altındaki e, mutfağına geldik. Etrafı bakıyoruz. Etraf tahmin ettiğimiz gibi pislikten geçilmiyor. Gördüğünüz gibi bir yağ tenekesi. Üzerinde kirli bidon. Don ve kirli bidon. İlerliyorum buraya, bakıyorum. Bir tane bir kova dolusu burada üzerinde izmarit söndürülmüş beton. Tam tezgahın üzerinde duruyor. Üzerine de bir kepçe konmuş. Bu tarafı göstermek bile istemiyorum. Açık saçık resimler. E, kirli çöp kovaları tezgahın içinde. Çocuklarımızın yediği bu kruvasanlar gördüğünüz gibi içinden çivi, çakıl taşı ve burada da yine bu sefer unlu bir don çıkan bir alanda bir yerden çıkıyor, gözüküyor. Beyefendi bir saniye. Buranın sorumlusu siz misiniz?
Aha!
Biz Haberatör ekibinden geliyoruz.
Haberatör biliyorum, farkındayım. Kim aldı sizi lan içeri?
Gelir misiniz buraya?
Kim aldı sizi içeri?
Beyefendi, bir saniye beyefendi.
Kapatır mısın arkadaşım?
Hayır beyefendi, bakın biz burada kamu için buradayız.
Bak! Bak!
Bu burnun hesabını biri vermek zorunda.
Bak benim sinirimi aldırma burada.
Beyefendi, beyefendi.
Kameraya bak. Kapat lan kamerayı kapat. Bak.
O soğanı indirir misiniz beyefendi?
Çekil. Çekil lütfen arkadaşım. İzniniz var mı?
Lütfen, lütfen beyefendi.
Kapat kapat. İzniniz var mı lan? Kapat kamerayı.
Beyefendi lütfen, lütfen beyefendi.
Lütfen, lütfen kapatır mısın kamerayı?
Beyefendi kaçma, kaçma! Görüntüleri hep beraber izledik. Gördüğümüz manzara karşısında hepimizin tüyleri diken diken oldu. Nasıl olmasın? Ortalık pislikten geçilmiyordu. Üstelik bütün bunun sorumlusu olan kişi de kameraya konuşmak yerine kaçmayı tercih ediyordu. Biz de Haberatör ekipleri olarak onun peşine düştük. Bu nedir bu? Don nedir burada? Burası doncu mu, pastane mutfağı mı? Nedir bu?
Bizim burada çalışan arkadaşımız kirli eski donunu buraya temizlik malzemesi babında bırakıyor.
Bununla mı temizlik yapıyorsun?
Evet, yani toz bezi yapmaz mıydı analarımız bunları bizim? Anamız bizim eski çamaşırımız.
Beyefendi peki ananız bunun içine koyup bir yandan da pasta mı yapardı bu donla?
Ya bu buraya düşmüş bu oğlan.
Düşmüş mü?
Ya şurada arkadaşlar giyiniyor beyefendi.
Bunu insan yiyor, insan, insan.
Arkadaşlar burada giyiniyorlar. Arkası soyunma kabini bizim.
Peki hadi o don düştü, bu çivi, bu taş, toprak nedir? Böyle bir pastane, ben hayatımda bu kadar baskın yaptım, ilk kez böyle bir şey görüyorum.
Ben size... Lütfen, lütfen, lütfen. Yani hamuru yapıldığında bunu bunu hep...
Gıda sektöründe her türlü pisliğe alıştık. Ama böylesi ne duyuldu ne de görüldü.
Bak.
Bu ne?
Hakikaten ben de sinirleniyorum.
Her şeye bir bahanesi olan
Ne bu?
İzmaritin işi yok burada yani.
pişkin aşçı ilk kez bir hatasını kabul
Hakikaten yok.
Peki nereden gelmiş?
etmişti.
Hakikaten yok İzmarit'in burada işi yani. Elemanlar kalifiye olmadığı için. Hani alacağımız yamağımız, aşçımız kalifiye olmadığı için buraya böyle hatalar genç oğlanlar.
Kalifiye sizin gibi değil yani herkes anlaşılan.
Tabii tabii ben yani ben bunların hepsini ayırırım.
Yani siz siz burada yaptığınız poğaçayı çocuğunuza yediriyor musunuz?
Evet. Yediriyorum. Ben de bunları burada ilk defa görüyorum. Yani bunların burada işi yok. Bunlar burada zaten değildi. Bu arkadaşlar bunu neden böyle koymuşlar? Kepçeyi de bunun üzerine, bunun ne amaçla yapıldığının farkında değilim ama gıda maddesi olmadığı kesin. Gıda olarak kullanılmıyor yani. Ama yazık günah, verilen emeğe yazık günah yani.
Bu ne bu? Bu, bu, bu nedir bu?
Geç oğlum. Geç oğlum böyle.
Bu, bu ne? Bö, bö, dur, dur, böcek, böcek mi o?
Sefer. Gel, yok korkma, böcek değil, yok.
Nedir o?
Hayvan.
Hayvan.
Sefer gel oğlum böyle.
Ya yapma, yaklaşma, zehirlidir belki.
Abim korkuyor. Yok zehirli, ben tanıyorum. Abim korkuyor, geç böyle Sefer. Good boy. Aferin oğlum, geç böyle. Şimdi <laughs> ya benim bakın biz mutfakta e, zorluklar içinde çalışan insanlarız.
Bu kim bu sefer sorması ayıp? Bu Sefer ve ailesi gördüğüm kadarıyla.
Bizim bu mutfakta. Benim e, sıkıntılarımın ortağı olarak bu şekilde böcekleri büyüttük.
Nasıl büyüttünüz?
Mamaladık, yem verdik.
Ne radyasyon vermeniz lazım böyle büyük böceğe.
Yok yok. Kesinlikle mamasını su.
Bir o eksik zaten burada.
Bunlar çok akıllı. Şimdi buna böcek mi diyorsunuz? Yani bu böcek mi şimdi bu?
Ne bu?
Yani bu hayvan, evcil hayvan.
Bunu siz besliyor musunuz? Evinizde de götürüyor musunuz?
Besliyoruz. E, evime de götürdüğüm oluyor. Çocuklar çok sever Seferi. İyi niyetli bir hayvan çünkü. Bakın limonata.
Fazla gelin. Yapmayın beyefendi, lütfen yapmayın.
Pis mi bu limonata?
Evet sevgili seyirciler, Haberatör'de bugün bir kez daha ibret verici bir yeri gördük.
Pis mi bu limonata?
Beyefendi oynamayın lütfen.
Limonata pis mi? Limonata.
Bu limonata mı?
Limonata tabi al. Yeni yapılmış limonata.
Ben sizi yetkililere, yetkililere havale ediyorum. Başka bir şey yok.
Yani pislik derken birazcık daha mantıklı konuş. Bizim burası birçok alemden tertemiz bir mutfaktır. Lütfen. Çekmeyen arkadaşım kapat. Kapat kamerayı. Arkadaşım lütfen hadi. Geç lan beni. Geç beni. Geç beni. Gidin lan. Ahlaksızlar.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi biz Haberatör ekipleri olarak üzerimize düşen görevi yaptık. Bundan sonra sorumluluk artık yetkililerde. Ama şunu da bilmek, belirtmek gerekiyor. Haberatör ekiplerinden hiç kimse kaçamaz. Eyvallah.